Bugünkü dersimizde temel radyasyondan ve radyoaktivite türlerinden bahsedeceğiz. Radyasyon nedir sorusuna cevap vererek başlayacak olursak, enerjinin dalga veya parçacık yoluyla ortama aktarılmasına, ortamda yayılmasına radyasyon denir. Görmemizi sağlayan ışık, radyo dalgaları, mikrodalgalar gibi elektromanyetik dalgalar, alfa, beta, gama ve nötron ışımaları radyasyona örnektir. X ve gama ışınları elektromanyetik dalga türü bir radyasyondur ve enerjisi en yüksek olan elektromanyetik dalgalardır. X ve gama ışınları dalga türü radyasyon olduklarından havadaki menzilleri çok uzundur ve insan dokusu tarafından durdurulamazlar. Bu sebepten dolayı X ve gama ışınlarının doku içerisindeki menzillerinden bahsedemeyiz. Bu dersin kapsamında yalnızca iyonlaştırıcı radyasyonun tıpta ve endüstride kullanımını ve insan sağlığına etkisini inceleyeceğiz.